Bugün dünya tarihinin en büyük deprem afetini yaşadığımız 6 Şubat depreminin üzerinden 2 yıl geçti ve bu vesileyle deprem bölgesinde ziyaretlerde bulunuyoruz. Vatandaşlarımızı yeni konutlarında ziyaret etme fırsatı bulduk. Milletvekillerimiz, bakanlarımız, Sayın Cumhurbaşkanımız deprem afetine maruz kalan 11 vilayetimizde şu anda ziyaretlerde bulunuyorlar. Biz de Gaziantep'teyiz. Şu anda Nurdağ ilçemizdeyiz. Biraz sonra Islahiye ilçemize geçeceğiz ve vatandaşlarımızın hala dinmeyen acılarını kendi konutlarında, bulundukları yerlerde paylaşmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle 11 vilayetimizde depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ve milletimize bir kez daha başsağlığı diliyorum. Rabbim bir daha böyle acılar ülkemize, milletimize yaşatmasın diye dua ediyoruz. 6 Şubat depremlerinde 11 ilimizde yaşayan 14 milyon vatandaşımız, yani nüfusumuzun yaklaşık %16'sı bu yıkımdan doğrudan etkilendi. 11 ilimiz, 124 ilçemiz, 6929 köy ve mahallemiz depreme maruz kaldı. Toplam 53.537 canımız vefat etti. Adalet Teşkilatımız içinde de 113 vatandaşımızı depremde kaybettik. Deprem bölgesinde yaklaşık 1 milyon bağımsız birim hasar gördü. Bölgedeki yapı stoğunun 6'da biri yıkıldı ya da ağır hasar görmüş oldu. Depremin ilk anından itibaren bir seferberlik ruhuyla gece gündüz demeden çalıştık, çalışmaya da devam ediyoruz. Şu ana kadar bölgenin yeniden ayağa kaldırılması için 75 milyar dolar, yani 2.6 trilyon lirayı aşan dev bir yatırım gerçekleştirildi ve hala da çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Gaziantep'imizin yeniden inşa ve ihyası için de 5 milyar 563 milyon liralık kaynak sağlandı. 2025 yılı bütçemizde de yine deprem bölgemiz için 584 milyar liralık yatırım sadece deprem bölgesindeki illerimize depremde hasar gören yerlerin yeniden inşası için tahsis edildi. Deprem bölgesinde yürütülen çalışmalar kapsamında 2025 Ocak ayı itibariyle 201.580 konut ve iş yerinin teslimi yapıldı. 2025 yılı sonunda 452.983 konut ve iş yerinin teslimi yapılmış olacak. Yani böylece yaklaşık 650 bin konut 2025 sonu itibariyle vatandaşlarımıza teslim edilmiş olacak, sıcak yuvalarına kavuşmuş olacaklar.
Hak sahibi olan bütün vatandaşlarımızın konutlarını ve iş yerlerini bu süre içerisinde inşallah teslim etmiş olacağız. Nitekim Gaziantep'te de 22.475 konut teslim edildi. Yıl sonuna kadar da toplamda Gaziantep, özellikle Nurdağ ve Islahiye depremde çok büyük hasar gören ilçelerimiz ve burada çok büyük kayıplarımız oldu. 4000 civarında vatandaşımızı sadece iki ilçemizde kaybettik. Büyük bir acı yaşadık. Tabii yıkılan yerlerin inşasını hep beraber biraz önce Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Bakanımız ve milletvekillerimizle ziyaret ettik. Çok kısa süre içerisinde buralarda yeniden bu şehirlerin oluşması, mahallelerin yeniden ayağa kaldırılması da gerçekten büyük bir gayretin, büyük bir çalışmanın neticesi. Tabii burada Sayın Cumhurbaşkanımızın büyük bir kararlılığı söz konusu. Çevre Şehircilik Bakanımız özellikle tüm kadrolarıyla beraber, tabii sivil toplumun da destekleri büyük oldu ve illerimizdeki yöneticilerle beraber, halkımızla beraber birlikte olduk ve bu şehirleri yeniden inşa etmeyi başardık ve başarmaya da devam ediyoruz. Daha yapacak çok işimiz var. Sıcak yuvalarına kavuşmayı bekleyen vatandaşlarımız da inşallah bu sene içerisinde, sene sonuna kadar bunları başarmanın gayreti içerisinde olacağız. Sadece konut ve iş yerlerini değil, tabii şehirleri yeniden inşa etmek, okullarıyla, kamu kurumlarıyla, hasar gören tarihi eserleriyle, kültürüyle yeniden ortaya çıkarmak gerekiyordu. Bu anlamda da bütün vilayetlerimizde, Gaziantep'te olduğu gibi diğer deprem bölgesindeki illerimizde de büyük bir çalışma gerçekleşiyor. Kahramanmaraş'ta Ulu Camii, Taşköprü ve Maraş Kalemizi, Malatya'mızda Ecdat Yadigarı Söğütlü Camimizi, tarihi Bakırcılar Çarşımızı, kent meydanımızı, Hatay'da tarihi meclis binamızı, Uzun Çarşımızı, dünyada ilk aydınlatılmış cadde olan Kurtuluş Caddemizi, Anadolu'nun ilk camisi Habibi Neccar'ı, İskenderun sahilini, Kahramanmaraş'ta Toptancılar sitesini, Kapalı Çarşı'yı, Adıyaman'da mazisi 500 yıla dayanan Ulu Camimizi, tarihi meydan projemizi, Gaziantep Kalemizi ki bu depremde Gaziantep Kalemizde hasar gördü. Depremin ne derece büyük olduğunu, o güçlü yapıların nasıl yıkıldığını da tarihsel süreçte baktığımız zaman bir kalenin yıkılmış olması bu depremin, bu afetin büyüklüğünü aslında tek başına bize gösteriyor. Gaziantep Kalemizi ve tarihi camilerimizi de medeniyetimize yakışır bir şekilde imar, ihya ve inşa sürecini başarıyoruz. Deprem bölgesinde 15 adliyemiz, ikisi müstakil, ikisi kiralık ve 11 cezaevimiz hasar görmüştü.
Depremin ilk anından itibaren adalet hizmetlerinin kesintisiz sürdürülmesi amacıyla çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdürdük. Tabii diğer bakanlıklarımıza ait kamu binaları da hasar gördü. Onların da yine aynı şekilde hızlı bir şekilde inşa sürecini tamamlıyoruz. Bu kapsamda tabii depremle ilgili ilk tedbiri mecliste olağanüstü hal ilanıyla başladık. Bir kere bunun yasal süreci, hızlı karar almak gerekiyordu ve bu karar meclis kararı çerçevesi içerisinde kamu kurumlarımız üzerine düşeni yapmanın gayreti içerisinde oldu. 120 sayılı olağanüstü hal kapsamında yargı alanında alınan tedbirlere ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle hak kayıplarının uğranılmasının önüne geçmeyi amaçlamıştık ve çünkü konunun yargısal boyutu, adli boyutu da olacaktı. Bir taraftan kimlik tespitleri Adli Tıp Kurumumuzun, diğer yandan hak sahipliği ve sonrasında oluşacak hukuksal ve adli süreçlerin tıkanmaması ile ilgili önemli tedbirler aldık. Hem kararname hem de bir kanun değişikliğiyle bu tedbirleri almanın gayreti içerisinde olduk. Adalet Bakanlığı olarak diğer bakanlıklar da kriz merkezleri oluştu. Bakanlık olarak da biz 7/24 esasına göre görev yapan bir kriz merkezi oluşturarak hemen illerimize başka illerimizden koordinatör başsavcılar görevlendirdik. Hakimler Savcılar Kurulumuz 1000'e yakın hakim ve cumhuriyet savcımızı o dönemde bölgeye göndermişti ve beraberinde de 9000 personel Kardeş Adliye Projesi kapsamında bölgede görevlendirilmişti. Bölgede tabii yıkılan binaların enkazı kaldırılmadan hızlı bir şekilde delil tespiti gerekiyordu. Çünkü dava süreçlerinde bu delillerin çok önemli olduğunu biliyorduk ve bu kapsamda da mimarlardan, mühendislerden, konunun uzmanlarından oluşan 984 bilirkişiyi bölgeye görevlendirdik. Hemen enkazlardan karot örnekleri, bina örneklerini aldılar ve deliller enkazlar kaldırılmadan tüm binalar bakımından muhafaza altına alındı ve yürütülen soruşturmalar kapsamında da bu deliller ışığında bilirkişi incelemeleri, bilirkişi raporları hazırlandı. Adliyelerimizde başsavcılıklar bünyesinde deprem soruşturma büroları kuruldu. Bölgede vefat eden vatandaşlarımızın kimlik tespitleri için tabii burada o günleri hatırlayacak olursak gerçekten bir kıyamet sahnesi gibiydi. Herkes hem bir taraftan enkazdan çıkarılmayı bekleyen vatandaşlarımız, soğuk bir kış günü ve bir taraftan karla mücadele, bir taraftan da yine Cansız bedenlerine kavuşan vatandaşlarımız da diğer dini görevlerini, kimlik tespitlerini bunların da aksamadan bir taraftan yapılması gerekiyordu. Bu konuda da Adli Tıp Kurumumuz hızlı çalıştı. 538 adli tıp uzmanımız görevlendirildi ve kimlik tespitlerinde de çok büyük bir özellikle eksiklik olmadan bu noktada çalışmalar gerçekleştirildi. 12.638 hükümlü de cezaevlerinde hasar görmüştü. Oralardan başka cezaevlerine nakilleri gerçekleştirildi. Cezaevleri arama kurtarma ekibimiz Kahramanmaraş'ta 41 vatandaşımızı sağ olarak kurtardı. Diğer sivil toplum kuruluşlarına bağlı arama kurtarma ekipleri de AFAD'ın koordinasyonunda büyük bir çaba gösterdiler. Madencilerimizden tutun da AFAD'ın arama kurtarma ekiplerine varıncaya kadar bizim cezaevleri arama kurtarma ekibimiz de bu anlamda 41 canımızı Kahramanmaraş'ta görevlilerdi ve orada çalıştılar. Her birine buradan emekleri için çok teşekkür ediyoruz. Bölgede tabii yargısal süreçlerin aksamaması için de tedbirler almamız lazımdı. Bu konuda hızlı bir yargılama usulü ihdas eden meclisimiz İdari Yargılama Usulü Kanunu'na bir geçici madde ekleyerek bu süreçlerin hızlandırılmasını sağladık ve yeni mahkemeler kurulması gerekiyordu. İlave hakimlerimizin buraya gönderilmesi gerekiyordu. 654 adli, 28 idari olmak üzere toplam 682 ilk derece mahkemesi kuruldu bölgede. 10 bölge adliye mahkemesi dairesi ve 5 bölge idare mahkemesi dava dairesi olmak üzere 15 istinaf dairesi de kurularak buradaki yargısal süreçlerin tıkanmaması için gerekli tedbirler alındı. Tabii deprem bölgesinde yıkılan ya da üzerinde imara aykırı değişiklik yapan binalarla ilgili yapılan ceza soruşturmaları ve davaları var. Şu anda devam eden soruşturma ve kovuşturmalar söz konusu. Adli süreçlerde 2031 soruşturma, 1491 kovuşturma yani dava süreci olmak üzere şu anda toplamda 3522 dosyada davalar ve soruşturmalar devam ediyor. 1491'inin davası açıldı. 2031'inin soruşturması da devam ediyor. 2578 dosyada bilirkişi incelemeleri tamamlandı ve bilirkişi raporları da mahkemelerine, savcılıklarına intikal ettirildi. Ve şu anda incelemesi devam eden bilirkişi incelemeleri var. Üniversitelerimizden özellikle İstanbul, Karadeniz Teknik ve birçok her ilimiz bir üniversiteyle bağlantılı olarak eşleştirildi ve raporların daha güçlü ve sağlıklı olması noktasındaki çalışmalar yapıldı.
Şu anda 248 kişi depremde sorumluluğu olduğu gerekçesiyle tutuklu. 1036 kişi de adli kontrol şartıyla şu anda serbest ama adli kontrol kararı var haklarında. Dolayısıyla burada depremde sorumluluğu bulunanlarla ilgili olarak yargımız gerekli hesabı sormaya devam ediyor. Bunu başından beri hep söyledik ama maalesef birileri çıkıp bazı konuşmalarda bilgisizce bazı sözler sarf ettiklerinde görüyoruz. Deprem afetinde sorumluluğu bulunanlarla ilgili olarak bir kişi hakkında karar verildi mi ki diye söyleyenler de var. Biz tabii ki işimize bakacağız. Onlar dezenformasyona, vatandaşı yanlış bilgilendirmeye devam etseler de biz burada hakkaniyetle, hukuka uygun olarak kimler sorumluysa bu konuda elbette ki yargımız, tarafsız ve bağımsız yargımız bunun hesabını sormaya devam edecek. 1491 kovuşturma dosyasında 149 davada karar verildi ve çeşitli sürelerle hapis cezalarına çarptırılan sorumlular var, müteahhitler var, yapı sorumluları var, yapı denetim sorumluları var, binalarda izinsiz değişiklik yapanlar var ve bunlarla ilgili süreçler de devam ediyor. Bu davalarda 118 kişi hakkında çeşitli sürelerde hapis cezaları verilmiş durumda. Tabii ceza davalarının yanı sıra tabii bunun idari yargı ve adli yargı boyutu var. İdari yargıda da süreçler hızlı bir şekilde devam ediyor. Toplamda bölgede 11 vilayetimizde 105.933 dava açıldı. Bunların bir kısmı hasar tespitine ilişkin, bir kısmı yıkım kararlarına ilişkin, hak sahipliğine ilişkin davalar var ve tam yargı davaları var. Bunlarla ilgili süreçleri de takip ediyoruz. Şu anda 105.933 dava açılmış durumda ve bunun 65.826'sı karara bağlandı. Yani burada hızlı bir yargılama usulü var. Diğer süreçlerde devam ediyor. Ağır hasar tespiti ve yıkım kararlarına karşı 39.923 dava açılmıştı. 15.558 davada vatandaşımız binasının yıkılmaması gerektiği nedeniyle başvurdu ve yeni tespitlerle beraber 15.558 bina, tabi bu bağımsız bölüm olarak hesap edildiğinde de 100.000 bağımsız bölümü geçen bir noktaya varıyor. Şu anda 4970 davada ağır hasar tespiti ve yıkım kararlarına karşı olan davalar devam ediyor. Hak sahipliği başvurularına ilişkin de vatandaşlarımızın tabi yargıya müracaat etmeleri söz konusu oldu. Hak sahipliği ile ilgili hakkını sonuna kadar yargıda savunabilmesinin yolu elbette ki açık. Bu kapsamda da 7376 dava açılmıştı.
Bunun 1766'sı kabul edildi. Vatandaşlarımızın bu konuda taleplerinin haklı olduğuna karar verildi ve hak sahipliğine kavuşmuş oldular. Şu anda 4657 vatandaşımızın da hak sahipliği ile ilgili dava süreçleri de devam ediyor. Depremden etkilenen 11 ilimizde yargısal süreçlerin aksamadan yürümesini sağlamak amacıyla idari yargı ilk derece ve istinafta 246 hakim görev yaparken bunu 386'ya çıkardık. Yani 120 yeni idari yargıda hakimlerimizin bölgede görevlendirilmesini sağladık ki davalar burada kısa süre içerisinde tamamlansın. Çünkü yıkım kararına karşı açılan bir davanın çabuk sonuçlanması lazım ki orada yeni binalar inşa edilecek. Dolayısıyla bir an önce karar verilmesi ihtiyacı söz konusuydu. Adli yargıda da 843 yeni hakimi bölgeye ilave hakim görevlendirilmiş oldu. Toplamda deprem öncesi 3136 hakim ve savcı görev yapıyordu bölgede. Bu sayıyı %20 artışla 3759'a çıkarmış olduk. Bölgeye toplam 3456 personelin de atamasını sağladık. Değerli arkadaşlar, tabii bunlar bizim bağlı olduğumuz, bizim bakanlığımızın çalışmaları genellikle Adalet Bakanlığı'nın, ama diğer bakanlıklarımızın da burada çok sayıda ilave personel, ilave atamalarla buradaki süreçlerin hızlı işlemesi noktasında çok hassasiyet gösterdiler. Ceza infaz kurumlarında da 1460 infaz personelinin burada göreve başlamasını sağladık. 2025 yılı yatırım programında deprem bölgesinde Adalet Bakanlığı olarak 21 adliye hizmet binası, 8'i inşaat aşamasında, 13'ü inşaat öncesi hazırlık çalışmaları da devam ediyor. 12 ceza infaz kurumumuzun ikisi inşaat aşamasında, onu da inşaat aşaması öncesi arsa ve proje çalışmaları devam ediyor. 3 adli tıp hizmet binası projemiz var bölgede. İkisi inşaat aşamasında bitmek üzere, biri de inşaat öncesi hazırlık aşamasında. Bunlardan biri de Gaziantep ilimizde adli tıp binamızın ihalesini yaptık. Şu anda kesinleşme sürecini bekliyoruz. Bir personel eğitim merkezimiz Gaziantep'imize yatırım programımızda inşallah onun da ihale hazırlıklarını gerçekleştiriyoruz. 82 mahalde kamu personeli konutu, adliye personeliyle ilgili olarak da, çünkü burada konutlar hasar gördüğü için adliye personelimizin de konuta ihtiyacı söz konusuydu. Bunların da birçoğu inşaat aşamasında, bir kısmı tamamlandı, bir kısmı da devam eden inşaatlar var. İhale süreçleri devam edenler de var. Hep beraber inşallah bölgemizi her alanda, başta adliye teşkilatımız ve diğer tüm kurumlarımızla beraber topyekün inşa etmenin gayreti içerisindeyiz. Ben bir kez daha 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza, 53.537 vatandaşımızı, canımızı kaybettik. Biraz önce mezar ziyareti yaptık, kabirleri ziyaret ettik. Aileleri bugün yıl dönümünde kabirlerinin başında gördük. Onlara dualar ettiklerini, Kur'an okuduklarını gördük. Biz de onların Kur'an-ı Kerim tilavetlerine ve dualarına eşlik ettik. Bir kez daha başsağlığı diledik. Acısı çok taze, sanki bugün vefat etmişler gibi orada vatandaşlarımızın gözyaşlarına şahitlik ettik. Gerçekten büyük bir acı. Tüm vatandaşlarımıza, milletimize başsağlığı diliyoruz. 11 vilayetimizi hızlı bir şekilde ayağa kaldırmanın gayreti içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm bakanlarımız, kurumlarımız, tüm valilerimiz illerimizde, onların koordinasyonunda AFAD Teşkilatımız, Çevre Şehircilik Bakanlığımız, herkes üzerine düşeni yoğun bir şekilde yapmanın gayreti içerisinde. Tabii bu süreçte sivil toplum kuruluşlarımızı unutmamak gerekir. Onların hem arama kurtarma çalışmalarındaki gayretleri, canhıraş mücadeleleri ve yine onların hayırseverlerimizin katkıları, her birine emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Hep birlikte Türkiye olduk. Bu büyük afetin altında kalmamanın mücadelesini yaptık ve bugün de şu anda bir mahallenin ortasındayız. Gördüğünüz gibi depreme dayanıklı konutlarına vatandaşlarımız kavuştu ve kavuşmaya da devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız depremin hemen ardından gerçekleştirmiş olduğu konuşmada vatandaşlarımız müsterih olsun. Hep beraber milletçe bu büyük acının, bu büyük afetin altından kalkacağız ve onları kısa süre içerisinde sıcak yuvalarına kavuşturacağız demişti. Ve o günden bu yana da büyük bir mücadele yapılıyor. Bu mücadeleyi bölgede yaşayan insanlarımız, vatandaşlarımız net bir şekilde görüyor ve tabii daha yapılacak olanlar da var. Yapılacakları da tüm kurumlarımızla beraber takip ediyoruz ve vatandaşlarımızın önce çadırlardaydı, sonra konteynere geçtiler. Konteynerden sıcak yuvalarına geçtiler. Şimdi konteynerde kimse kalmayıncaya kadar bu çalışmalar devam edecek. Bir yandan da şehirlerimizin o meydanlarını, o tarihi dokusunu, kültürünü de ortaya çıkaracak ihya çalışmalarını da sürdürüyoruz. Ben tekrar tüm vatandaşlarımıza 6 Şubat'ın yıl dönümünde tekrar başsağlığı diliyorum. Milletimize başsağlığı diliyorum. Rabbim bir daha böyle afetler, acılar milletimize yaşatmasın diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Sağ olun. Evet.
Evet.